Merhaba arkadaşlar, pazardan geldim. O videoyu da hemen yorumların başına koyuyorum. Oradan izlerseniz birçok türü bir arada görebilirsiniz. Muhteşem çiçekler vardı. Elimde getirdim arkadaşlar. Dolmuşa binmedim. Çünkü dolmuşta çok yıpranıyorlar. Poşette getirdiğim için malum. Çok zor getiriyorum hakikaten. Böyle bir kutuyla kasayla getirmek olur ama o da yol çok, mesafe çok uzun. Yani elimde taşımam mümkün olmaz. İnanın böyle hiçbir şey almadan geliyorum. Hani o pazara sadece çiçek için gidiyorum. Aydın Nazilli Perşembe günü. Ee, orada zaten e, birçok tezgah var. Ben bunları üç ayrı tezgahtan aldım ama size bir tek Fatma Hanım'ın tezgahını paylaştım. Diğerlerini video çekmedim. Çok kalabalık arkadaşlar pazarımız. Tam da Ramazan geliyor. Hepinize de hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'da da bu kızçeleri böyle güzel güzel büyütelim istedim. Şu yaprağı güzelleri farklı bir tezgahtan aldım. Bunlar e, tanesi dört liraydı arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. Böyle farklı türleri bir arada hani dikeceğim. İnşallah. Geçen yıl çoğunu kaybettim. Birçoğunu derin budadım. Çiçek açanlar küstü çoğu. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bunları vallahi arkadaşlar böyle pencere önüne içeri almayı düşünüyorum. Hani hiç kaybetmek istemiyorum ama çok yaşlanınca zaten çiçek açınca bir türlü durduramıyorum. Şunları bakın arkadaşlar, bunların üç poşeti on liraydı. Böyle iki tane aldım. Şu pıtırcık çok hoşuma gitti. Benim yine vardı ama böyle konu komşuya bir dal kes, ona bir dal kes. Sanırım küstü benimkiler arkadaşlar. Çok o, tepelerini kes, oralarını kes derken sanırım küstüler. Çok da kış çok soğuk geçti. Yaz elli dereceydi. Yani nasıl bir kış geçirdik, nasıl bir yaz geçirdik ben anlamadım arkadaşlar bir türlü. Şu gül begonyaya bakar mısınız? İlk defa gül begonya aldım. Hep görüyordum ama çok büyüklerdi. Bu biraz minyatür diye hoşuma gitti. Bunu da farklı bir tezgahtan aldım. yirmi lira arkadaşlar. Bunu da yirmi liraya aldım. Yaprakları çok güzel. Şöyle çıkarayım, aman aman. Çok tatlı. Hepsinin saksı değişimini tek tek yapacağım. E, hepsinin konumlarını size tek tek göstereceğim arkadaşlar. Rex begonya, bir de kırmızısını almıştım geçen yıl biliyorsunuz. E, bir sıcak bir soğuk derken artık tamamen çok kötü duruma düşmüşlerdi. Hiç kurtaramadım. E, bir tanesini hatta kurtardım sandım ama onu da kurtaramadım sonra. Çok güzeller. Bunlar daha hassas arkadaşlar. Normal begonyalar gibi değil. Anladım. Şansımı bir kere daha deneyeceğim. Fakat içeride masanın üstünde büyüteceğim. Yeterli ışık almayacak. Ee, ama aydınlık ortamda olacak. Bakalım nasıl büyüyecekler. Bir denemek istiyorum. Yani şansımı denemek istiyorum. Gerçekten çok tatlılar. Ayırırken köklerini görürüz. Kaç kök, nasıllar. Bunları en azından bir görürüz arkadaşlar. Çok yeni yeni altta çünkü yavrular görüyorum. Çok tatlılar.
Şu güzelliğe bakar mısınız? Ya inanılmaz güzel arkadaşlar. Şu an atölyenin balkonundayım. Işık için hemen böyle bir tepsiye koydum. Balkona çıkardım. Sukulent de aldım arkadaşlar. İnanmayacaksınız. Aşkın gözyaşı komple benim kışın dondu. Yeşili. Hadi bir tane alayım dedim. Bunların tanesi yedi buçuktu arkadaşlar. Şunun ikisini farklı bir tezgahtan aldım. Böyle farklı küçük bir tezgahtan aldım. Bunlar da Grapto ailesinden, yani çok var bende ama hadi yapraklarını alırım, çok sağlıklı duruyor diye düşündüm. Üretim için tam vakti komple bunların yapraklarını alacağım. Bu Krasula'dan da vardı ama bebekler biraz ağır büyüdü. Kış geç, hani kış bahar gelmeyince, bahar geç gelince, kış da bitmeyince daha doğrusu. Hadi onu da alayım dedim. Böyle hani bir tane almak istedim. Bunu Fatma'nın tezgahından aldım. Bu pembe aşkın gözyaşını arkadaşlar şöyle göstereyim. otuz beş liraydı sanırım. Evet, otuz beş liraydı. Verigate olanı. Küçücük bir dal var. Bakın hatta buradan soğanı da çıkmış, yumrusu. Bunu güzel bir saksıya alacağım. Büyütmeye çalışacağım. Yine e, dışarıda denedim denedim olmadı. Normalini bile zor büyütüyorum ama o biraz gelişti yine. Bakalım bunu nasıl büyüteceğim. Aslında çiçek büyütmek arkadaşlar, tamam her şeyi ayarlıyoruz. Konumumuzu, toprağımızı, saksımızı, her şeyi ayarlıyoruz ama hakikaten biraz tecrübeyle sabitleniyor. Yani biz ne kadar çalışırsak çalışalım ani bir soğuk dalga geliyor, ani bir sıcak dalga geliyor. Ne kadar profesyonel olursak, profesyonel olursak olalım, ne kadar bilgili olursak olalım kaybedebiliyoruz. Yeniden almak gerekiyor. Çiçek böyle bir şey, canlı bunlar. Hani tekrar tekrar birçoğumuz alıyoruz, kaybediyoruz, çoğaltıyoruz. Hani bu şekilde ama bunları dur bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum hakikaten. Şunun güzelliğini. Muhteşem bir çiçeği var arkadaşlar. Şöyle bakın Allah aşkına. Muhteşem. Diğer videomuz Caneser Bulut kanalımda. Burası bizim yavru kanalımız biliyorsunuz. Bu kanala destek için dostlar videoları sonuna kadar izlerseniz eğer, beğeni ve yorum yaparsanız, minicik bir kalp bile olsa bırakırsanız çok mutlu oluruz. Destek olmuş olursunuz. Bakın dostlar, bu kanalımızın da açılmasına az kaldı. Saatlerimiz hemen hemen iki bin saati geçti. dört bin saati tamamlamamız gerekiyor. Videoları eğer sonuna kadar izlerseniz bize dakika kazandırmış olursunuz. Beğeni ve yorum da yaparsanız bu da kanalımızı öne çıkarır. Bu yavru bebek kanalı da büyütmek istiyorum. Anne kanal daima e, anne videoları olacak. Ama bu yavru kanalımızda böyle küçük paylaşımlar, kısa paylaşımlar olacak. Bu kanalda böyle dursun istiyoruz.
Allah'ım Allah'ım, bunlar da burada hatıra kalsın. Ay her yerde oldu taştı <laughs> diyebileceğim bir videoda umarım çekebilirim. Sanmıyorum pek ama bakalım arkadaşlar, bunları içeri alacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Birçoğunu, yaprak güzellerini tamam dışarı alacağım ama ben ne yapacağım bilmiyorum. Yazın nerelere gideceğim bilmiyorum. Memleket mi, İş mi, güç mü? Vallahi bilmiyorum. Çok çiçek aldım bu arada. Hani gerçekten kendimi tutamıyorum. Bahar geldi. Çok da yoruluyorum, çalışıyorum. Ramazan geldi. Siparişlerim çok fazla gerçekten. Ama bunlar beni herhalde dinlendiriyor, terapi ediyor. İşte bu da bizim hobimiz arkadaşlar. Çok şükür. Hani başka kötü alışkanlıklarımız yok. Bunlarla eğleniyoruz, gönlümüzü eğliyoruz. Ailelerimiz uzakta oluyor, eşimiz dostumuz uzakta oluyor bazen. Hani bunlar bize en iyi arkadaş oluyor sanırım. Çok güzeller. Böyle dostlar, sizlerle paylaşmak istedim. Saksı değişimleri bakımlarında beraber inşallah Caneser Bulut kanalımda yapacağız. Şöyle biraz bunları seyredeyim. E, işlerimi halledeyim inşallah. Artık herhalde yarın değiştiririm. Çünkü hiç ayaklarımda <laughs> derman kalmadı. Geceden beri de sipariş yetiştiriyorum. İnşallah hadi bakalım, hayırlı Ramazanlar olsun. Hepimiz bereketli, hayırlı bir Ramazan görelim inşallah. Hepinize sevgiler dostlar.